Merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları onuncu sınıf matematik ders kitabındaki polinomlar ünitesinin ölçme ve değerlendirme sorularının ikincisini çözmeye başlıyoruz. Birinci ölçme ve değerlendirme sorularını daha önce çözmüştük. Kanalımızda mevcut. Birinci soruda şimdi üç tane polinom verilmiş. Bunların çarpanlarına ayrılmış şekilleri soruluyor. Karşılarında eşleştirmemiz istenmiş. X kare eksi bir polinomu x eksi bir çarpı x artı bir diye yazılabilir. İki kare farkı özdeşliğidir bakın. Bunun cevabı B şıkkında mevcut. O halde bu birin cevabı bir olarak hemen şurada işaretleyebilirim. İkincisinde x kare eksi dört x artı dört var. Bu da bir tam kare ifadedir. Yani x eksi ikinin parantez karesidir. Bu da Ç şıkkında mevcut. ikinin cevabı da Ç olarak işaretlenebilir. Üçüncüsünde ise burası da yine bir tam karedir aslında ama dört ortak çarpan parantezini alırsak belki daha rahat görebileceksiniz. dört çarpı x kare artı dört x artı dört olur. Şu parantez içindeki ifade de x artı ikinin parantez karesidir. Dolayısıyla bu da D şıkkında mevcut bakın. Demek ki üçün cevabı da D olarak işaretlenebilir. İkinci sorumuz. Burada bir ifade verilmiş, kaç basamaklı bir sonuç elde edebileceği soruluyor. Burada iki kare farkı özdeşliği var. O halde ben bunların önce farkını alayım. Sonra çarpı diyorum toplamları. beş bin bir artı dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi farklarını aldık. iki elde ettik. Çarp dedik. Toplamlarından da on bin geldi. O halde iki çarpı on binden yirmi bin sonucunu elde ettik. Bu sonuçta beş basamaklı bir sonuç olur. Üçüncü sorumuzda bu ifadenin en sade halini bulmamız istenmiş. Kesrin payında iki kare farkı özdeşliği var. Şöyle eşittir deyip devam ediyorum hemen. üç eksi x çarpı üç artı x. Paydasında ise iki x ortak çarpan parantezine alacak olursam burada x artı üç var. Şimdi böyle şimdilik dursun bu arada. Pay, e, buradaki parantez içinde ne var bakın. üç eksi x bölü üç var. Şimdi burada sadeleştireceğim ifadeler var. Mesela şu üç artı x ile bu x artı üç aynı şeydir, sadeleştirebilirim. Geriye ne kaldı? üç eksi x bölü iki x çarpı. Şimdi şu kesri de ters çevirip çarpabilirim bakın. üç bölü üç eksi x olarak. Buradan da üç eksi x'ler sadeleşince üç bölü iki x sonucunu elde etmiş olurum.
Dördüncü sorumuzda yine ifadenin en sade hali soruluyor. Burada birinci kesirin pay ve paydasını ayrı ayrı çarpanlarına ayıralım. Son terimden faydalanıyorum. Eksi üçün çarpanlarını üç ile eksi bir diye düşünecek olursam bakın toplamlar x'in katsayısı ikiyi veriyor. Ee, aynı şekilde burada paydasında da üç ile iki olarak düşünürsem altının çarpanlarını toplamları x'in katsayısı beşi veriyor. O halde burası şöyle eşittir deyip devam edelim. Kesrin payında bir x artı üç çarpanı var. Çarpı bir de x eksi bir var. Paydasına geldiğimde paydasında da bir x artı üç çarpanı var. Çarpı x artı iki var. Şimdi burası çarpı bu sefer. X artı bir bölü. Paydasında x kare eksi bir demek bu bir birin karesi olarak düşünülürse iki kare farkı özdeşliği eşiti x eksi bir çarpı x artı birdir. Evet, burada gerekli sadeleştirmeleri şimdi adım adım yapmaya başlıyorum. Önce şu x artı üçleri sadeleştirebilirim. Bakın burada x artı üç var. Burada da x artı üç var. Sadeleştirdim. Başka burada şu x artı bir ile şu x artı biri sadeleştirebilirim. Burada kesrin payında bir kaldığını söyleyebilirim. O halde kesrin payında hatta şu x eksi bir ile şu x eksi biri de sadeleştirebilirim değil mi? Dolayısıyla bir bölü x artı iki kaldı diyebiliriz. Evet. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci soruda ise bu kesrin ifadenin en sade hali x eksi üç bölü x eksi ikiymiş. Burada a ile b'nin bulunup çarpılması isteniyor. Bu sorunun bir benzerini çarpanlara ayırma alıştırmalar iki kısmında, yani rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesi ile ilgili alıştırmalarda çözmüştük. Ders kitabımızda vardı. Kanalımızda o alıştırmaları da yine izleyip bunun sorunun bir benzerini orada görebilirsiniz. İki farklı yöntemle çözmüştüm orada. Bir tahmin yöntemini kullandık. Bir de e, polinomların çarpanlarına tam bölünebileceği yorumunu kullanarak çözüm yapmıştık. Şimdi ben burada bir yöntem kullansam yeterli. X kare eksi ax eksi altı bölü x kare eksi bx eksi dört eşittir. Şimdi en sade hali bu ise eşittir değil mi bu ifade bu ifadeye? Kesirler birbirine eşittir. Şimdi kesrin payında ve paydasında çarpanlar nelerdir bir tahmin etmeye çalışalım. Bakın burada e, x eksi üç kaldığına göre en sonunda eksi üç ile artı iki çarpanı olmalı ki toplamları çarpımları eksi altıyı toplamları buradan eksi a'yı versin değil mi? E, peki o zaman a sayısı, hatta x'in katsayısı eksi a sayısı eksi üç ile artı ikinin toplamına eşittir. Buradan eksi a eksi bir ise a sayısı birdir.
Benzer şekilde şu paydasına bakalım şimdi. Burada da x eksi iki çarpanı kaldığına göre çarpanlardan birisi eksi iki olacak. Diğeri de artı iki olacak ki çarpımlara eksi dördü versin. Toplamlarda x'in katsayısı b'yi verecek. Bu durumda eksi b eşittir. Bu sayıların toplamı eksi iki ile artı ikinin toplamı da sıfırdır. Eksi b sıfır ise b de sıfır olarak bulunabilir. Böylelikle b sıfır olduğu için a ile b'nin çarpımı da sıfır olarak gelecektir. Altıncı sorumuzda bakın şu alttaki şekil bir kare, şu sağ taraftaki küçük şekil de yine bir kareymiş. Burada da bir dikdörtgen var dolayısıyla. Harflendirelim isterseniz. Bu karenin kenarlarına x diyelim. Dolayısıyla şu karşıda yine x olacaktır. Şu küçük karenin kenarlarına da y diyelim. Şimdi burada şeklin tüm alanı otuz dokuz santimetre kareymiş. Tüm alan dediğimizde şu kare var, x kare var. Ee, şu kare var artı y kare. Bir de şuradan x çarpı y geliyor değil mi? Bunların hepsinin toplamı otuz dokuz olarak verilmiş. Diğer taraftan bu çokgenin çevresi yirmi sekizmiş. Çokgenin çevresinde kaç tane x kaç tane y var hesaplayalım. Bakın şu A köşesinden başlıyorum. X, burada x'leri sayayım önce. bir, iki, üç, dört tane x var. Y'leri sayalım. bir, iki, üç, dört tane de y var. Demek ki buradan da dört x artı dört y eşittir yirmi sekizmiş. Yani buradan dört ile sadeleştirecek olursam x artı y eşittir yedi elde edilebilir. Şimdi E, D, C, F yani şu mavi ile taralı dikdörtgenin alanını soruyor. Bu eşitlikte her iki tarafın karesini alacak olursam x artı y'nin karesi eşittir yedinin karesi olur. Peki x artı y'nin karesini açtığımızda ne elde ederiz? X kare artı iki x y artı y kare eşittir yedinin karesinden kırk dokuz olur. Şimdi biz bu karenin alanı için ne bulmamız da gerekiyor? X çarpı y'yi bulmamız gerekiyor. Bakın şu ifade ile şu ifade ile şu ifade birbirine ne kadar çok benziyor değil mi? E, o zaman ben bunları mesela şu e, otuz dokuza eşit olan şu ilk ifadeyi, eşitliği eksiyle çarpar alt alta toplarsam bunları oradan iki x y'den bir x y çıkınca bir tane x y kalacaktır. Ya da şu iki x y'yi x y artı x y biçiminde parçalarsam, götürüp eşitin yerini yazarsam oradan x çarpı y değeri on olarak görülebilir belki ama ben şöyle adım adım yapayım. X kare artı iki x y artı y kare eşittir kırk dokuz yazıyorum. Diğer ifadeyi de eksiyle çarpıyorum. Az önce belirttiğim gibi eksi x kare eksi xy eksi y kare eşittir eksi otuz dokuz olur. Ve taraf tarafa topladığımızda x kare y kare gidecektir. iki x y'den bir x y çıkınca bir tane x y kalır. Bu da eşittir on olur. Bu da bizim aradığımız şuradaki dikdörtgenin alanıdır. Cevabımız on santimetre kare. Yedinci sorumuz. X ikiden büyük olmak üzere bir aracın x eksi iki saatte aldığı yol şu polinom ile verilmiş. Buna göre bu aracın bu süre içindeki ortalama hızı soruluyor. Şimdi yol eşittir hız çarpı zaman. O halde biz bu yolu hıza bölersek geçen zamanı, pardon bu süreye bölersek ortalama hızı buluruz değil mi? Burada ortalama hızı soruluyor, yani hızı soruyor. O zaman şimdi de şunu istiyoruz. X küp artı dört x eksi iki x kare eksi sekiz bölü x eksi iki ifadesinin eşiti soruluyor aslında. Şimdi burada kesirin payını çarpanlarına ayırıp sadeleştirmeleri yapıp sonucu elde etmem isteniyor. Bunu e, şimdi göstereceğim nasıl yapılacağını ama göremez iseniz burada bir polinom bölmesi yapabilirsiniz. Bu ifadeyi şu x eksi ikiye bildiğimiz klasik polinom bölmesi işlemiyle böleriz ve elde ettiğimiz bölüm bizim cevabımız olur. Burada şimdi nasıl bir eşleme yapalım? Mesela birinci ile ikinciyi kendi arasında eşleyecek olursam orada e, x ortak çarpan parantezini alabiliriz değil mi? X ortak çarpan parantezini alınca buradan x kare artı dört gelecektir. Son ikisini de kendi arasında gruplandıracak olursam orada da e, iki parantezini alırsam x kare artı dört yine elde edilebilir. Bölü paydasında da x eksi iki var. Şimdi kesirin payında x kare, x kare artı dörtler var bakın ortak olan. X kare artı dört ortak çarpan parantezini alıyorum. Buradan fazladan bir x, burada da eksi iki kaldı. Dolayısıyla paydasındaki x eksi iki ile sadeleştirecek olursak x kare artı dört sonucunu elde etmiş oluruz. Bu da bizim aradığımız hız değeridir. Cevabımız B şıkkı. Sekizinci soru. Seda öğretmenin tahtaya kaldırdığı öğrencisi tahtaya çarpanlara ayırma ile ilgili aşağıdaki adımları yazarak bir çalışma yapıyor. A ve B sıfırdan farklı, sıfırdan farklı iki gerçek sayı ve A eşittir B olmak üzere. Önce A kare eşittir A çarpı B demiş. Yani her iki tarafı A ile çarpmış. Şu eşitliğin her iki tarafını A ile çarpınca, sol tarafını A ile çarpınca A kare, sağ tarafını da A ile çarpınca A çarpı B elde etmiş.
Daha sonra eşitliğin her iki tarafından b kare çıkarmış. Sol taraftan da b kare, sağ taraftan da b kare çıkarmış. Daha sonra sol tarafını iki kare farklı çarpanlarına ayırmış. Bakın a eksi b çarpı a artı b biçiminde. Sağ tarafı da b ortak çarpan parantezine almış. B çarpı a eksi b olmuş. Daha sonra eşitliğin her iki tarafını a eksi b ile bölmüş. Şu a eksi b'leri sadeleştirmiş. Geriye a artı b eşittir b kalmış. Şimdi buradan da e, artı b'yi diğer tarafa eksi b alınca a eşittir sıfır bulmuş. Oysa ki başında a ve b neydi? Sıfırdan farklıydı değil mi? E şimdi a'yı sıfır buldu. Bu çalışmada bir çelişki yakalamış oldu değil mi? Bu çelişkinin ortaya çıkmasının sebebi bu işlemlerde bir yerde bir hata yapılıyor. Bu sıklıkla iki sayının birbirine eşit olduğunu kanıtlamak için, mesela birin ikiye eşit olduğunu göstermek için de benzer bir metot kullanılabilir. Şimdi tabi orada da aynı hata yapılıyor. Ya, yapılan hata şu. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölüyoruz ya a eksi b ile. İşte burada hata yapıyoruz. Neden? Çünkü burada a eşittir b demiştik. O zaman a eksi b farkı neye eşittir aslında? sıfır eşittir. Biz a eksi b ile bölerek aslında eşitliğin her iki tarafını sıfıra bölmüş oluyoruz değil mi? Demek ki üçüncü adımdan dördüncü adıma geçerken, yani dördüncü adımda ne yapmış oluyor? Bir hata yapmış oluyor. Cevap D şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzda dokuz üzeri altı eksi bir sayısı hesaplandığında aşağıdakilerden hangisi tam bölünemez diye sorulmuş. Tabi bu sayıyı dokuzun altıncı kuvvetini hesaplamak son derece zordur. Bir de bu sayılara hani bir çıkardıktan sonra bölünüp bölünmeyeceğini görmek gerçekten daha da zordur. Şimdi o halde biz bu ifadeyi biraz çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. dokuz üzeri altıyı önce şu şekilde yazmak istiyorum. dokuzun üçüncü kuvvetinin karesi olarak düşünsem dokuz üzeri altıyı, eksi biri de birin karesi olarak düşünsem. iki kare farkı özdeşliği oldu değil mi? Şimdi burada dokuz üzeri üç eksi bir çarpı dokuz üzeri üç artı bir elde edilebilir. Yani burada iki küp farkı ve iki küp toplamı elde edilmiş oldu. Şimdi dokuz, yani a küp eksi b küp, a küp artı b küp özdeşliklerini hatırlayın. Burada önce iki küp farkını açıyorum. dokuz eksi bir çarpı burası dokuzun karesi artı dokuz çarpı birden dokuz gelecektir. Bir de artı birin karesinden bir gelecektir. Çarpı şimdi ikincisi iki küp toplamı. Burayı da dokuz artı bir çarpı dokuzun karesi eksi dokuz artı bir biçiminde yazabilirim. Biraz düzenleyecek olursak bakın şurada dokuz eksi bir sekizdir. Daha sonra dokuzun karesi seksen bir. dokuz artı birden de on gelince toplam doksan bir oluyor. doksan bir de e, neyse şimdilik yazalım da daha sonra düzenleyelim. Burada dokuz artı bir ondur. Çarpı. Burada da dokuzun karesi seksen bir. seksen bir bir daha seksen iki. seksen ikiden de dokuz çıkınca yetmiş üç kalacaktır. Şimdi mesela yetmiş üç bir çarpan olarak var. Demek ki yetmiş üç ile tam bölünür. Hangisiyle bölünemez diyor ya. Onu arıyoruz. Mesela e, burada Şöyle biraz düşünelim. sekiz çarpı doksan bir, yedi çarpı on üçtür. Çarpı on çarpı yetmiş üç şeklinde yazayım. Bakın on üç çarpanı geldiği için on üç ile de tam bölünür. Hatta sekiz ile yedinin çarpımı yedi çarpı sekiz elli altı, elli altı ile de tam bölünür. sekizi iki çarpı dört diye düşünürsem o iki ile de on üç çarparsam bakın buradan yirmi altıyı oluşturabilirim. Demek ki yirmi altı ile de tam bölünür. Demek ki elli bir çarpanı elde edilemez. Çünkü elli bir zaten üç çarpı on yedidir. Burada üç çarpanı da yok. on yedi çarpanı da yok. Hiçbir şekilde elde edilemiyor. onuncu sorumuzda Hakan Bey iki veya daha fazla sabit polinomdan farklı polinomların çarpımı şeklinde yazılabilen cebirsel ifadeleri cömert ifadeler olarak adlandırmak istiyor. Yani bir polinom çarpanlarına ayrılabiliyorsa, farklı çarpanlar elde edilebiliyorsa iki veya daha fazla o polinoma cömert polinom adını veriyormuş. Cömert ifade adını veriyormuş. Şimdi üç tane ifade vermiş. Hangileri cömert ifadedir diyor. Birincisi uygun değil. Çarpanlarına ayrılamaz. Bakın bunu hiçbir şekilde çarpanlarına ayıramazsınız. İkinci ifade uygun mu acaba? Sanki şu parantez içindeki ifadelere bir değişken değiştirirsek uygun olacak gibi ama emin değilim. Bir deneyelim. X kare artı iki x'e mesela a diyecek olursak, o zaman o parantez içine a yazarsam bakın a kare eksi dört a artı beş. İşte ben bu ifadeyi şimdi çarpanlarına ayırabilirsem daha sonra a yerine tekrar x kare artı iki x'i götürüp yazacağım. Ne yapıyoruz? Şu son terimden çarpanlarını ayırmayı düşünüyoruz değil mi? Son terimden faydalanıp. E beşin çarpanları beş ile bir. Toplamları altı. Eksi alsak eksi altı geliyor. Uygun değil değil mi burası? Yani şu en sonda artı beş değil de eksi beş olsaydı gerçekten de uygun olacaktı. Demek ki bu ikinci ifade de uygun değilmiş, çarpanlarına ayrılamıyor. Üçüncü ifade mecburen uygun olacak. Cevabımız C şıkkı gelecek gerçekten de. Bunu hemen karşısına yazabilirim. Nasıl? Mesela şu ilk ikisini x kare ortak çarpan parantezine alabilirim. Buradan x artı bir ifadesi elde ederiz. Şu son ikisini de yine x artı bir zaten orada da var bakın. Şu şekilde düşünecek olursam bir çarpı x artı bir gibi düşünecek olursam. Şimdi de şu x artı bir ile şu x artı bir ortaktır. O halde x artı bir ortak çarpan parantezine alıyorum. Ve buradan da diğer çarpan x kare artı bir biçiminde elde edilebiliyor. Gördüğünüz gibi çarpanlarını ayırmış olduk. Farklı çarpanlar elde ettik. on birinci soruda aşağıda cebirsel ifadelere ait en sade durumlar verilmiştir. Bu eşitliklerden hangisi veya hangileri doğrudur diye sorulmuş. Demek ki tek tek incelememiz gerekecek. Şu ilkinde mesela paydasında x kare eksi bir var. Şurada birincisini inceleyelim. X eksi iki çarpı bir eksi x bölü paydasında ne var? X kare eksi bir. O da iki kare farkı mıdır? E o zaman isterseniz hemen burada yazalım. X eksi bir çarpı x artı bir diye yazılabilir bu.
Buradan şimdi şu bir eksi x ile x eksi biri sadeleştirebilirim. bir eksi x ile x eksi bir birbirinin zıt işaretlisidir. Mesela bunları sadeleştirdiğimde şu şekilde bir yere eksi bir yazmalıyım. Mesela şuraya eksi bir yazdım diyelim. Bu eksi bir ile de kesrin payını çarparsam o zaman buradan gerçekten de iki eksi x bölü x artı bir ifadesini elde edebilirim. Bu birincisi doğru. Şimdi sıra geldi ikincisini incelemeye. İkincisinde burada payda eşitlemem gerekiyor. Bakın bir eksi x, bir artı x, bir eksi x kare. Bu bir eksi x kare demek aslında şöyle adım adım yazalım. bir eksi x kare demek bir eksi x ile bir artı x'in çarpımıdır. Dolayısıyla burayı bir artı x ile genişletmem gerekiyor. Eksi, burada da bir bölü bir artı x var. Bunu da bir eksi x ile genişletmem gerekiyor. O zaman bütün paydalar eşit hale gelmiş olacak. Eksi iki x bölü burada da bir eksi x kare dursun. Evet, bu bir eksi x bir artı x çarpılınca bir eksi x kareyi verdiği için ortak payda bir eksi x kare yazabilirim. Ama bunu yazmak yerine hadi bunu da isterseniz çarpanlarına ayırmış olarak belirtelim. Nasıl olsa sadeleştirmeyi hedefliyoruz. Buraya bir artı x çarpı bir eksi x yazalım. Ortak paydayı görmüş olalım. Burada bir eksi x çarpı bir artı x artık bir ortak payda. Kesirin payında burada bir artı x var. Burada ise bir eksi x var ama önünde eksi gelecek değil mi? Eksi bir eksi x. Ve en sonunda eksi iki x var. Düzenleyecek olursak buradan. Bakın şuradan bir artı x, şuradan da bir artı x geliyor. iki x, iki x, iki x gitti. E, o zaman geriye sadece ne kaldı bakın burada? X, e, artı bir eksi bir de birbirini götürüyor. Dolayısıyla birler de gidiyor, sıfır kalıyor. sıfır bölü bir eksi x çarpı bir artı x kaldı. Biz sadeleştirmeyi hedefliyorduk ama kesirin payında hiçbir şey kalmadı. sıfır bölü sayı ne eşittir? sıfıra eşittir. Demek ki bu ifade uygun değilmiş. İkincisi hatalıymış. Üçüncüsüne bakalım şimdi. Burada ikinci kesri ters çevirip çarpacak olursak şu alt tarafta inceleyelim. X kare artı x artı bir bölü paydasında x eksi iki dursun şimdi. Ters çevirip çarpıyorum az önce belirttiğim gibi. Yalnız burada da biraz çarpanlara ayırma işlemleri yapalım. O x kare eksi dört x eksi iki çarpı x artı ikidir. Çarpanlarını ayırıyorum. X küp eksi bir de e, bir birin kübü olarak düşünülecek olursa iki küp farkının açılımıdır. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir olacaktır. Şimdi burada da sadeleştirme yapacak olursam, bakın burada şu x kare artı x artı bir ile buradaki x kare artı x artı bir sadeleşir. Bu x eksi iki ile bu x eksi iki sadeleşir. Geriye x artı iki bölü X eksi bir kaldı. Dolayısıyla burada bakın x artı iki bölü x eksi bir elde ettik. Burada ise x artı iki bölü x artı bir var. Bu ifade de eşit değil. Demek ki burada sadece yalnız bir doğruymuş. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Böylelikle Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ait onuncu sınıf matematik ders kitabındaki polinomlar ünitesinin ölçme ve değerlendirme sorularının ikincisini de çözmüş olduk. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere destek olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.